Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Migros'tayız ve market alışverişi yapacağız arkadaşlar. Öncelikle sebze reyonuna gitmemiz lazım. Ve kalan eksiklerimiz var. Şöyle bir bakalım, göz gezdirelim. Acaba fiyatlar ne durumda? Haydi başlayalım. Size yağ fiyatlarını göstereceğim. Biz aynı yağı seksen iki liraya almışız.
Görüyorsunuz.
Şimdi yüz on lira olmuş.
yüz on liraya yükselmesi.
Baya baya fazla.
Ve şu an indirim var.
Ve indirimli hali bu, değil mi?
Evet, evet şu an indirim yaptılar ya, bütün marketler indirim yaptık diyor. Evet arkadaşlar, en ucuz şampuandan şöyle yükseğe doğru gidiyoruz. Fiyatları görüyorsunuz. Bazı şampuanların da kutuları küçülmüş ama fiyatları hani sabit tutulmaya çalışılmış gibi.
Bizim aldığımız şampuana bakıyorum da biz on beş yirmi civarında almıştık. Şimdi otuz T L olmuş. Baya baya fazla. İlk önceden almışız. Perwoll'u gördüm de bayağı şaşırdım. En son hatırlıyorsanız siyahını beyazı falan almıştık. Şimdi kırk T L olmuş. Biz bunu otuza falan almıştık değil mi aşkım? Öyle hatırlıyorum.
yirmi dokuz almıştık en son.
Ya of, çok fazla ya, pahalı.
Maalesef.
Pınar süte bakıyorum da on üç elli, yani bir litresi o kadar fazla ki. En son güncelleme tarihi on ikinci ayın dokuzu diyor. İçimde on iki yirmi beş. Migros'un sütünü göremedik ama.
Yani süt reyonunda görünmüyor şu an.
Yani Migros normalde daha ucuz oluyor. Çünkü çok pahalı. Şimdi sebze reyonundayız. altı lira on dokuz kuruş sebze.
Domates.
Domatesli. <laughs> Evet. Güzel domatesler ama bu sefer güzel.
Yani güzel olsa da bir şey yapacağız artık. iki üç dört tane falan alacağız ki çürümesin. Dolapta çok çabuk çürüyorlar.
Çabuk çürümeye başladı. Önceden çürümezdi. Şimdi artık haftalık sebze düşünüyorum.
Çünkü kış aylarında kış meyvesi olmayan domates alıyoruz. O yüzden olabilir mi?
<laughs> Evet. Salatalıkları küçük seçiyorum aşkım.
Ya orta boy normal. Salatalığın fiyatı da on üç lira doksan kuruş olmuş arkadaşlar.
Bayağı fazla.
Yani salatalığı, gübresini, çiftçinin maaşını <laughs> hepsini veriyoruz şu an yani. O derece yüksek fiyatlar var. Bir de
Soğanımız var. Patates alacağız.
evet, patates alacağız. Bir de şöyle bir şey var. Sanki şu an şurada indirim varmış gibi her her reyonda indirim işareti. Bak çok iyi fiyat, çok iyi fiyat yazıyor. Ama öyle bir şey yok tabi.
Aynen.
Ne alıyorsun aşkım?
Az biber alacağım aşkım.
Tamam, iki tane alsan yeter sanki.
Ben de Kahvaltıda direkt her kahvaltıda bir tane gidiyor. Üç tane alsak yeter.
Evet. Fazlasına gerek yok. Arkadaşlar yine şok olacağımız bir yerdeyiz. Patlıcan alıyoruz.
Ay ne kadar.
Patlıcanın fiyatına bakın. yirmi lira.
Salkım domatese bak on dört doksan.
yirmi lira.
Yemeklik alacağım.
Çeyrek altınla eşdeğer. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ve şu an indirim diyorlar, insanları kandırıyorlar. Bu da benim sinirimi bozuyor.
Tam iki tane yeter. Bunda iki tane yeter.
Ne iki tane yeter yemeklik yani.
Yemeklik alıyorum.
Maalesef düştüğümüz son durum bu arkadaşlar.
Biber dolması alayım.
Dolmalık biber alacaksın.
Yarın biber dolması yaparız.
Sanki buzlukta vardı ama ben bugün gördüm.
Bir tane, bir tane vardı.
E onu yiyelim aşkım. Şu fiyattan almayalım ya, on bir doksan dokuz.
Onu da aynı fiyattan almıştık, hatırlıyor musun? <laughs>
Hatırlamıyorum. Neyse fazla almayalım. Kişi başı üçer tane yeter.
Zaten kendimize göre yapıyoruz aşkım. Ama güzelmiş.
Bence yeterli.
Tamam yeter. üç üç aldım.
Yani sadece bunları alıp buradan tahminim çok fazla fiyatla çıkacağız gibi.
Ben üç yüz diyorum ya. Çok bir şey alacak mıyız?
Bakalım alacağımız şeylere göre. Ben en son şeyi söyleyeceğim hayatım.
yirmi altı doksan beş.
Ondan ihtiyacımız var mı ya? Bence o kadar yok.
Evet. Bitti aşkım, alacağız. Ben yiyorum, hepsini bitirdik zaten.
O ne kadarmış kilosu? Kıl sivri biber yirmi altı doksan beş. Acı biber. Şili biberi.
Hatırlıyor musun? Bunu sen almıştın.
Evet. O zaman on sekiz lira çok geliyordu. Şimdi yirmi sekiz doksan beş olmuş.
Tamam, bu kadar yeter. Kabak sakız.
Şimdi
Kilosu on iki yetmiş beş.
evet, en ucuzlardan biri kabak.
İki tane alıyorum.
Eskiden var ya elli liraya böyle pazarda millet neler alırdı.
Şimdi.
Şimdi pazara hiç gitmediğimiz için ben de bilmiyorum.
<laughs> Ama pazara, pazara göre biraz pahalı sanki burası.
Bilmiyorum. Ya şimdi bir tane kabak daha seçeceksin. Hadi. Ha gayret.
Tamam.
Seçti. Devam. Ee, patates alıyoruz.
Patates. beş doksan beş.
Şöyle biraz küçüğünü alıyoruz.
Küçüklerinden. Çünkü bize yetiyor küçük. Büyük çok fazla kalıyor. Aslında filesi de var. dört doksan beş ama Çağrı bunların filizlendiğini söyledi. Biz de bu yüzden böyle alıyoruz. <laughs>
Evet, alırken de şöyle vurun da toprağın da parasını ödemeyin.
Ya Çağrı.
Bence ben bunu beğendim.
Yeter aşkım.
Şekilleri de eskiden daha düzgün oluyordu. Patatese ne yapıyorlar abi? O liraymış. Burada biri seçip de bırakmış. Şuna bak lan.
Hı.
<laughs> Beğendin mi?
Güzel. Şöyle yeter bize.
Evet, soğanımız vardı ama soğan fiyatı bir yetmiş beş. Bim'de bir buçuktu.
Soğan da alalım.
Almıştık sanki Bim'de bir buçuğa.
Almıştık da biraz daha alalım. Soğan yeniyor ya yemeklere falan.
O zaman küçük al aşkım. Onları da küçük seç.
Küçük al. Biz İzmir'e ilk geldiğimizde annem böyle şeylere gidiyor, pazarlara. Pazarda hiç kimse de şey yapmıyor. Hani izin vermiyor ki seçsin. Sonra bir markete girmişti o zaman. Oo dedi, girdim markete, her şeyi kendim seçtim. Bu kadar yenilikçi bir davranış gibi gelmişti. Çünkü biz Adana'da yaşarken her şeyi seçebiliyorduk. Şimdi devam ediyoruz.
Şöyle bir reyon keşfetti Çağrı.
Evet. Böyle hazır.
Ve fiyatlar indirimli hali şekilde gözüküyor.
Tartılmış. Fiyatta yazmış direkt. Hani kilosu yedi elli, üç yetmiş beşmiş.
Küçükse al aşkım. Küçük mü onlar?
Vay, küçük. Bizim işimize gelir.
Ama sanki bir çürümüş mü? Aa evet, çürükler.
Hmm, bunlar çürük. Bunlar attık. Bu da dokuz lira, çok fazla. Aa.
Çürük olduğu için böyle.
Evet, bunları almayalım, vazgeçtim.
Vazgeçtik.
<laughs> Evet.
Evet al aşkım, pırasa alacağız.
Öyle de pırasaları da biraz böyle hemen yapman lazım gibi aşkım onu.
Aslında buzlukta vardı pırasa.
O zaman bunları buzluğa koyalım, buzluktakini çıkartalım.
<laughs>
Yok, bunlar çok çürümüş ya. Her şey çok çürümüş. Niye böyle?
Çünkü kala kala aşkım. Brüksel lahanası sekiz doksan beş. Bunu nasıl yemekler yapılıyor bilmiyorum.
Valla ben haşlanıp zeytinyağlı olduğunu biliyorum. Şöyle bir tane buldum aşkım, biraz daha diğerlerine göre iyi durumda.
Tamam aşkım al.
Bunu da alalım.
Biz bunun havuçlarından alıyoruz biliyorsunuz. Ve bayağı uzun ömürlü. Nedense hiç bozulmuyor yani. Bir ay kalmışlığı var.
Evet, bu havuçları gayet güzel.
Evet, alabilirsiniz.
İyi havuç da var. Ama bunlar daha çok yıkanmış. Bu neymiş aşkım?
O doğranmış.
Sap kereviz.
Kereviz öyle yapmıyoruz.
Evet.
Ya da arkadaşlar aşağıda yazıyormuş. Dikkat etmedik. sekiz doksan beşmiş kilosu.
Şimdi biz ıspanak da alacağız. Ezgi börek yapacakmış.
Evet. Şu güzel gözüküyor değil mi aşkım? Yıkanmış daha rahat en azından.
Evet.
Topraksız. Bir kere daha yıkarım ben birkaç defa. Ama toprağı olmadığı için daha rahat.
Daha rahat oluyor.
Alıyoruz. Şimdi brokoli alıyoruz.
Ne kadarmış?
Ne kadar? Yazmıyor burada. Şurada yazıyor olabilir mi?
Şuraya bakalım. Yok, orada da yazmıyor. Bakalım, öğrenince size de paylaşırız.
Aynen söyle. Şöyle bir tane alıyoruz.
Şu anlık sepetimiz böyle. Sebzeden gidiyoruz. Diğer ihtiyaçlarımıza birazdan devam edeceğiz.
Dereotu alalım aşkım. Çünkü şey yapacağım. Biber dolmasına dereotu çok yakışıyor.
Hı hı. Evet.
iki kırk beş alıyorum bundan.
Maydanoz al aşkım.
Maydanoz da aynı.
iki kırk beş onun da fiyatı. Ama eskiden bağları daha böyle dolu dolu olurdu sanki.
Tabii.
O güzel aşkım.
Az gibi geldi bana.
Neyini ben? Ya hepsi aynı aşkım.
Öyle mi diyorsun?
Hı hı. Bence onu al.
Bunu mu?
Al aşkım, istediğini al artık. Bekleme de yani. Ben bu ara çok açım.
Emin olamıyorum. <laughs>
Hem de çok açım. Yemek yiyeceğiz buradan sonra. O yüzden bir an önce alışveriş bitsin istiyorum.
Deniz börülcesi var. Hiç yemeğini yapmadım.
Yapmadıysan deneme be aşkım. Evet arkadaşlar, şimdi tavuk alacağız.
İndirime girmiş tavuklar.
Genel olarak hepsi şöyle indirimde.
Tüketim tarihi yaklaşan ürün olduğu için indirime girmiş. Yerli muz indirime girmiş sekiz doksan.
Evet. Biz de şöyle
Bayağı küçükler ama güzeller.
şu kadar yeter bize. Toplasan iki kilo çıkmaz buradan da.
Elma var dokuz kırk beş.
Portakal yedi lira. Evet, biraz kahvaltılık bakalım aşkım.
Ayva dokuz seksen dokuz.
Ezgi bunu çok beğenmişti.
Hatırlıyor musunuz benim kevgirim yanmıştı işte o.
Evet. Ama çok az gibi geliyor. Bu kadar mıydı aşkım o da?
Evet az da aşkım.
Tamam. Bunu da aldık.
Şunu ama sanki bu daha havası varmış gibi geldi.
Yo, aynı.
Aynı mı?
Evet, aynı.
Fiyatı
Fiyatı on iki doksan.
on iki doksan.
Bu ne? Vazgeçtim peynirli. Peynirli şeyleri sevmiyorum. Evet, devam edelim. Evet, tereyağı alacağız. Kebir. Vakıf Kebir'den.
yirmi iki doksan. Çağrı çok seviyor. Fiyatlar inanılmaz. Sanki te şey, teneke yağ alıyorum.
yüz lira, yüz yirmi.
yüz on dokuz yüz lira. Migros'un bile kırk T L. Çok çok fazla. Seç aşkım, üçgen peynir alacak Çağrı.
Her zamanki gibi iki binkini alacağız.
Ne kadar?
on lira. dokuz doksan beş. Bence güzel.
Bizim peynir yine aynı aşkım, fiyatı artmamış.
Hangisi?
on dokuz doksan.
Alalım bir tane. Zaten bir tane kaldı evde.
Al.
Stok olsun.
Çok seviyoruz.
Yani her kahvaltıda tükettiğimiz bir şey. Evet.
Pasta gördüğüne Çağrı.
Evet, böyle akşamları benim canım pasta çekiyor. Tatlı çekiyor. O yüzden bu neymiş? Vegan pasta bu da. Vegan pastaya da çok yükselmedim.
Bu arada bize e, şey ürünlerine bakacağız. Neydi aşkım ya o ürünlerin adı?
Ee, ne, ne ürünler aşkım?
Bir tane e, şey izleyicimiz istemişti. Unuttum bakın. Çağrı da atıyor üçer üçer.
Çok seviyorum.
Abartmadın mı?
Hayır hayır normal. Pastaları istediğim gibi bulamadım.
Muhallebiler de var burada. Keşkül var, sütlaç var, spangle var. Şimdi hatırladım ya, glutensiz demişti.
Evet.
Onu da bir başka videomuzda çeker miyiz aşkım?
Çekeriz aşkım.
Ayran fiyatları. Süt, ha, Migros sütü. Böyle bir süt ama sekiz doksan olmuş.
Hayır ya öyle değil mi?
Diğerinden yoktu, böyle var.
Pastörize süt.
Tuvalet kağıdı aile boyu Familya'nın yüz on üç T L. Bunlar çok güzel kokuyorlar ama pahalılar. Selpak yüz otuz bir T L. Papya'nın üç katlı on altılı rulo tuvalet kağıdı seksen yedi elli diyor. Biz bunu on beş T L'ye almıştık arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Kasa arkası ürünler. kırk sekiz doksan. İyi ki almışız kasa arkası. Benim cipim on yedi doksan beş. on dört liraydı aşkım.
Her şeye zam geliyor aşkım, onlara da geliyor işte.
Radyatör parfümü gördüm. Çok değişik.
O da şey,
Süpürge parfümü.
o nasıl oluyor? Ha, süpürgenin içinde kalıyor sürekli.
Süpürge. Aynen, süpürürken koku veriyor.
Döndükçe koku veriyor.
Sofya yüz T L arkadaşlar. Solo yüz T L. Aşkım ben de bunları gösteriyorum. Tuvalet kağıdının ne kadar pahalı olduğunu.
Evet, biz on beş liraya on ikili almıştık. Şu an o kırk sekiz lira olmuş arkadaşlar.
Gösterdim onu da aşkım. Çok pahalı ya gerçekten.
Yani şu an için iyi ki stok alışverişi yapmışız. Yani
İzlemediyseniz mutlaka izleyin. Linkini aşağıya bırakacağız.
evet.
Bayağı izlenen bir videomuz oldu. yirmi bin e, izleyiciye ulaştık. Çok teşekkür ederiz. İzlemeye devam ederseniz de çok mutlu oluruz.
Evet, şimdi yumurta arıyoruz biz.
Evet.
Bulunca görüşürüz.
Yağ fiyatları. Biz e, zeytinyağı almıyoruz böyle. Annemiz getiriyor. İzmir'den bir yerden, bilmiyorum ben de neresi. yüz yirmi sekiz T L. O yüzden zeytinyağı fiyatları hakkında çok bir bilgim yok. Ama büyük ihtimalle yine pahalıdır. En düşük turna ayçiçek yağı yüz T L.
O dört litre işte.
Aa, dört litreymiş, pardon. Yeni bir cips çıkmış. Tabii ki de Ezgi denemeden alır mı? Bakın. Kaşar peyniri ve ızgara soğan tadında. Bunu alıyoruz.
Aslında arkada mı alsam çok kırılmış. Elimle hissettim. Başka ne alalım aşkım, ne istersin?
Ben ucuz cips istiyorum.
Şu, şu, şu soslar.
Şu Cheetos'lardan fıstıklı al aşkım bana.
O zaman ben de bundan istiyorum. Çocukluğumun en çok sevdiği.
Tamam, ondan bir tane daha al bana.
Tamam.
Bir de peynirli al.
Şu mu?
Hı hı.
Bak.
Yani burada cipsli.
Peynir dolgulu acı biber tadında. Bu da yeni çıkmış. Çok pahalı ya.
Tamam al. dokuz yirmi beş. Arasında bir yirmi beş var aşkım.
Farklı cips deneyelim.
Evet, başka da yok zaten farklı.
Uzak Doğu acısı var. Ben bunu bırakıyorum, uzak doğu acısı alıyorum.
Ezgi o iki lira, o dokuz lira. Mantıklı mı?
Tamam, onu sonra deneyelim. Şimdi şekerleri gördüm de arkadaşlar. Migros'un beyaz şekerleri çok büyük vardı hatırlarsınız, beş kilosu. Şimdi bir kilolar var hep yedi doksan. Üretmiyorlar sanırım. Çünkü hiçbir reyonda yok. Hep torku falan var. Büyük ürünler var. Kahvelerin fiyatı. Ha, Migros kahve geçen sefer bulamamıştık. Stoklarda falan yoktu. Şimdi var sekiz doksan. Mehmet Efendi de on üç doksanmış. Şu kadar kahve yetmiş yedi elli. Devam edelim. Bizim çayımız da bu arada kırk T L olmuş. Görürsem gösteririm. Migros'unkiler falan güzel değil de. İşte bunu kullanıyorduk biz. kırk T L.
Evet.
Aç bitir alacağız. Bu sefer bundan almak istiyorum. Çünkü bunlar daha güzel. Büyük dilimlerinden beş seksen beş. Bu fıstıklısı da beş doksan. üç tane var. üç tane var.
Bir tane fıstıklı al.
Tamam.
Deneriz.
Dana Macarlar da sekiz doksanmış. Daha pahalı.
Dana olduğu için aşkım.
Ya. Bak Ahmetler şu çok ucuzmuş ama güzel değil tatları.
Ben seviyorum. Sen onu sevmiyorsun.
Evet.
Genel fiyatlarda şöyle arkadaşlar. Onları da gösterelim size. Şimdi yumurta alacağız artık.
Evet. Değil mi ya?
Bilmiyorum, bakalım deneyelim mi?
yirmi tane var bunun içinde ama.
Ne kadar?
kırk altı lira.
Tamam, hangisinden almak istiyorsan onu al hayatım. Karar veremedin mi?
Buradan alıyorum.
Tamam aşkım al.
on adet.
Kaç tane?
on tane. yirmi iki.
on tane yumurta yirmi iki lira.
Çok mu?
Ben ne bileyim aşkım, alıyorsun işte.
Anlamadım, ben sana soruyorum işte. Çekmeden bir bakar. Çok...
Sonunda Ezgi karar verdi.
Yani çok pahalı geldi bana, anlamadım. İçlerine bakıyorum da.
Dışarıda da bakabiliriz hayatım. İlla dolabın içinde bakmana gerek yok.
Tamam. Tüketim tarihine kadar tüketiniz diyor. Birinci ayın yirmi yedisine kadar. O zaman bir tane alalım.
Biter. Bir tane alsak yeter. Tamam mı?
Tamam. Şimdi kasaya gidiyoruz. Acaba ne kadar tutacak? Fiyat tahminin var mı Çağrı?
iki yüz seksen.
Ben de üç yüz elli diyorum. Biz eve geldik.
Sonunda geldik.
Eşyalarımızı dizdik. Fiyatlandırma noktasında. Yani ben kaybettim yine. <laughs>
iki yüz otuz lira tuttu.
Evet.
Hani ya tabii bunun içinde biz ilk hesabı yaparken nar ekşisiyle ne yoktu? Haribo yoktu.
Evet.
Ha, onları da çıkarsak zaten iki yüz yirmi lira tutmuş oluyor.
Nar ekşisi de ucuzdu. dört doksan beş miydi?
Evet.
Nar ekşisi bitmişti. Onu fark ettik. Onu aldık sonra.
Yani aslında şöyle bakarsak sadece sebzeler yüz küsür tutuyor. yüz yirmi yüz otuz. Diğer aldıklarımız da işte doksan seksen bir şey tuttu.
Onda da zaten abur cubur ve peynir aldık.
Aslında çok bir şey de almamışız ya. Ben öyle bakınca da çok bir şey görmüyorum.
Çok gibi gördün ama.
<laughs> Aynen.
Ya sebze yoğunlukla sebze alışverişi yaptık. Bir yumurta aldık işte.
Yani geneli
Tereyağı, peynir. Salam. Fazla bir şey değil.
evet. Ve artık ne diyoruz?
Bitiriyoruz.
Şimdilik
Bizden bu kadar.
kanalımıza yorum yapmayı
Abone olmayı, bildirimler için zile basmayı
ve beğenmeyi, bütün videoları beğenmeyi.
unutmayın. <laughs> Hoşça kalın.
<laughs> Hoşça kalın.